Manisa'dan birisi beni ve eşimi ölümle tehdit etti. Manisa'daki arkadaşların dediğine göre bu kişi daha evvel de oradaki arkadaşlara bir takım iftiralar atmış, kağıt bastırmış, oradaki arkadaşlarımızın aleyhinde onlara bir sürü iğrenç iftiralar, kimse gitmesin gelmesin diye bunu yapmış ve o da şikayetçi olmuş, mahkeme olmuş, adli tıptan deli raporu almış ve kurtulmuş. Şimdi bu kişi şu anda beni ve eşimi tehdit ediyor. Sohbet odasının hedef göstermeleri sonucunda bu kişi iyice tahrik edilmiş ve bu hale getirilmiş. Eğer sohbet odasını dinlediyse, bundan sohbet odasının açan ve oraya katılanlar ve sürekli aleyhimize propaganda yapanlar mesuldürler. Bana ya da eşime ya da aileme bir şey olacak olursa bunlar mesuldürler. Yok, eğer hiç ona katılmamış, dinlememişse, zaten kendisi öyleyse o zaman sorumlu tutmam. Ama bunlar 15 gündür 7/24 bizimle uğraşıyor. O sohbet odasında 2 aydır daha bire tweet, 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 tweet. Ondan sonra bu adam bu lafları söylüyor. Bunların tahrikiyle olmuş olması ihtimali büyüktür. Neden 2 ay evvel böyle söylemedi de bugün böyle konuştu bu adam? Yeni nesil suikastler nasıl yapılacağı ortaya çıktı. Şimdiye kadar faili meçhuller vardı 90'lı yıllarda. Faili meçhuller vardı. Derin devletin yaptığı cinayetler bulunmaz. Hep faili meçhul olarak kalır. Çünkü yapan zaten devletin içindeki yetkililer. İstihbaratın içindeki bazı kimseler. O yüzden bunların yaptığı bulunmaz ve bu cinayetler hep faili meçhul olarak kalır. Şimdiye kadar ki bu karanlık cinayetler faili meçhul idi. Şu anda görünen o ki faili mecnun cinayetler dönemini başlatıyorlar.
Mustafa Kasadar Hoca'nın oğlunu yarım mecnun bir adamı öldürttüler. Eroinman falan gibi göster, öyle olan, onu tahrik ederek, onu hazırlayarak bu işe çocuğu öldürüyor, götürüyor, parçalıyor, buzluğa koyuyor. Sonra da babasından fidye istiyor. Çocuğun öldüğünü söylemiyor, fidye istiyor. Yakalandı. Orada öyle bir uyuşturucu müptelası, yarı akıllı bir adamı kullandılar. Mustafa Hoca'nın ciğerini yaktılar. Aynı şekilde Adana'da Hüdapar'a yapılan saldırı, 72 yaşında bir adam güya diyor ki, içimden onlara da gidip gelen birisiymiş. Kurbanda filan kurban veren, et veren vesaire. Kendi ifadesine göre. Yani onların için, onlara gidip gelen, orayı bilen biri, tanıyan birisi. Böyle bir adamı bir müddet gönderiyorlar. Ondan sonra ona bu işleri yaptırıyorlar. Bu kişi diyor ki ifadesinde, içimden bir ses bana dedi ki git bunları öldür. Ben de gittim öldürdüm diyor. Yani görüntü nasıl? Deli. Deli görüntüsü. Acaba deli mi gerçekten? Suçu günahı olmayan bir insanı orada katletti vahşice. Allah rahmet eylesin. Yani şimdi bu dönem başladı. Şimdi de bu beni ve karımı tehdit ediyor, çocuklarımı tehdit ediyor. Deli raporu var. Cezai ehliyeti yoktur diye rapor almış. Herhalde derin devletin şimdiki yeni projesi faili meçhuller değil, faili mecnunlar. Fail belli, yakalanıyor, hapse atılıyor. Ama zaten deli ya da deli raporu veriliyor. Adli tıp zaten onların emri altında. Adli tıbba derin devletten talimat gelecek de rapor vermeyecek. Görürüm ben onları. Belki de deli de değil ama adli tıptan raporunu alır, yatacağı 2 aydır, ondan sonra çıkar. Şimdiki yeni proje herhalde faili meçhuller değil, faili mecnunlar.